Son yıllarda cilt yaşlanması hem biz kadınlar hem de erkekler tarafından önemli bir konu haline gelmiştir. Cilt yaşlanması hem içsel faktörler hem de dışsal faktörler tarafından yönetilmektedir. Zamanla yaş aldıkça ortaya çıkan yaşlanma içsel yaşlanmadır ve genetik olarak belirlenmektedir. Dışsal yaşlanma ise maruz kaldığımız birçok çevresel faktörden etkilenmektedir. Bunların başında güneş hasarı, kötü beslenme ve sigara kullanımı gelmektedir. Peki cilt yaşlanmasını durdurabilir miyiz? Tabii ki yaşlanmayı durdurmak şimdilik mümkün değil ama bazı çevresel faktörlerden kaçınarak bu süreci yavaşlatabiliriz. Bunlardan birincisi güneşten korunmak. Yaz kış dikkat etmemiz gerekiyor. İkincisi sağlıklı beslenmek. Özellikle basit şekeri diyetten çıkarmamız lazım. Üçüncüsü sigara içmemek ve tabii ki dördüncüsü dermatoloğunuzun sizin ihtiyacınıza göre belirlediği temel medikal estetik işlemleri zamana yayarak düzenli bir şekilde yaptırmanız yaşlanma sürecini yavaşlatacaktır.